Arkadaşlar merhaba. sekizinci sınıflar için biliyorsunuz son üç ünitemizin sınavda çıkmama olasılığına karşın biz bir tekrar konusuna tekrara başladık konularımızla ilgili. Şimdi friendship, arkadaşlık konusundan tekrarlarımıza başlayalım kelimelerle beraber. Some, bazı kelimeler burada, bakalım, okuyalım. A secret, sır demek. Yani arkadaşların birbirine güvenebilmesi için sır tutması gerekiyor biliyorsunuz. Secret, sır. Keep a secret olursa, keep a secret, sır tutmak. Keep tutmak demek çünkü tutmak, korumak, sır tutmak. A buddy, friend, mate, arkadaş, kanka demekti. A teen, genç, ergen demek. Laid back, gevşek, yani rahat, kaygısız, hiçbir şeyi umursamayan kişiler için kullanılan ifade. Relaxed yine rahat. Worried endişeli. Promise ise söz vermek. Şurada birkaç tane daha kelimelerimiz var. Buraya da bakalım. Count on. Arkadaşlar üç kelimenin anlamı da aynı. Count on, rely on, trust veya trust on. Güvenmek demek hepsinin anlamı. Back up demekti veya support, ikisi de desteklemek demek. Arkadaşların birbirlerini desteklemesi. Get on well with. İyi geçinmek. Birileriyle iyi geçinmek anlamına gelir. Honest, dürüst demek. Kind veya polite, kibar. Friendly, arkadaş canlısı, supportive, destekleyici. Helpful ise yardımsever. Şimdi şurada bir de ifadelerimiz var. Birileriyle iyi anlaşmak mesela. Have a good friend, have a good relationships, iyi bir ilişkiye sahip olmak. Yani insanlarla iyi anlaşabilmek. Have something in common, ortak noktası olmak. Yani birileriyle ortak bir şeyleri paylaşmak. Have the same interests, aynı ilgi alanlarına sahip olmak. Interest ilgi alanı demek. Same aynı. Aynı ilgi alanlarına sahip olmak. Be like sisters, brothers, yani ablası veya abisi gibi olmak. O benim kardeşim gibi. Çok samimiyiz, çok yakınız derken kullandığımız ifadeler. Share similar likes and dislikes. Benzer sevilen ve sevilmeyen şeylere sahip olmak. Share paylaşmak demek. Benzer sevilen sevilmeyen şeyleri paylaşmak. Have a, have a good friendship. İyi bir arkadaş, iyi bir arkadaşlığa sahip olmak. Make friends, arkadaşlık yapmak. Şimdi sorularımıza dönelim. Ee, bu konuları sanırım çözdükçe hatırlayacaksınız. Arkadaşlarımızın bazı özellikleri var. Birinci sorumuzdan başlayalım. Are you? Evet. Birinci ve dördüncü sorularda boşluğa uygun düşen seçeneği işaretleyiniz demiş. You are. Blah blah. You always help me. Sen daima bana yardım edersin. Teşekkürler demiş. Thanks. You are my buddy too. Buddy hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Kanka demekti. Sen de benim, teşekkürler. Sen de benim kankamsın demiş.
You are, sen zengin bir adam mısın mı der A şıkkında. Sen sen çok fazla arkadaşın mı var der. Ee, sen benim gerçek arkadaşım mısın der. Yoksa sen uzun ve fit misin der. Sen benim, bakın, you are my real friend. Sen benim gerçek arkadaşımsın. Daima sen bana yardım edersin dedi. Yani cevabımız C oldu. İkinci soruya bakalım. I am planning a surprise party for Selena. Can you help me? Ee, Selena için bir sürpriz partisi planlıyorum. Bana yardım eder misin? Dedi. B kişisi ne diyor? Of course. Tabii ki yapabilirim. Don't tell it to anyone. Bunu kimseye söyleme. B ne dedi B şahsı? You can trust me. Bana güvenebilirsin. O zaman ne söyleyecek? It's a secret. Bunu kimseye söyleme. O bir sır diyebilir. We are mates. Biz arkadaşız. Don't, I don't like parties. Ben partileri sevmem. You are lucky. Sen şanslısın. Olmaz. Bu kimseye söyleme dediğine göre secret'ı gördüğümüz anda hemen A şıkkını işaretlememiz gerekir. Üçüncü sorumuza bakalım. What are you doing tomorrow? Yarın ne yapıyorsun? Nothing special. Özel bir şeyim yok demiş. We are having a blah blah at Tina's house. Tina'nın evinde. Biz ne yapıyoruz? Would you like to join us? Tina'nın evinde bir şey yapacağız ve sen bize katılır mısın? I'd love to. Severim. Peki Tina'nın e, Tina'nın evinde piknik mi, sinema mı, tatil mi, sleepover mı? Pe, tabii ki pijama partisi gibi bir şey düzenleyecekler. Yarın dediğine göre. Ne diyoruz? Sinema, piknik, holiday değil. Sleepover, pijama partisi. Dördüncü sorumuza geldiğimizde e, yine bir diyalogumuz var. Sorry, what do you mean? Üzgünüm, ne demek istedin? I mean, she never gets worried about something. Şunu demek istiyorum ki diyor, o hiçbir şey hakkında asla, yani hiçbir şey hakkında endişelenmez. Worried endişelenmek demekti. Hiçbir şey hakkında endişelenmeyen insanlar nasıl insanlardır? Rahat insanlardır, değil mi? I think Lucy is, is friendly. Lucy'nin arkadaşça olduğunu düşünüyorum. Mary, Maria is a laid back girl. Bakın, laid back bu kelime artık gevşek, rahat, kaygısız. Bunu gördük. Worried. Never, asla endişelenmiyorsa gevşek bir insandır, rahat bir insandır. Hiçbir şeyi umursamayan. Peki beşinci sorumuza bakalım. My mom is a very relaxed woman. Benim annem gerçekten çok rahat bir insan. İfadesinin zıttı hangi cümledir? She is very worried. O çok endişeli. Evet, bu olabilir. She is kind to people. İnsanlara karşı kibardır. She is a pretty girl. Akıllı bir insandır. She is a good teacher. Değil. İyi bir öğretmen değil. O çok endişeli. Zıttını arıyoruz. A şıkkı dedik. Evet. Şimdilik burada kalalım arkadaşlar. Biz sonraki e, tekrarlarımızda ve sorularımızda görüşeceğiz. Hoşça kalın.